Osmanlı'nın başkenti Bursa'da Müslüman bir kişi eskilerin Yahudilik çarşısı denilen bugünkü Arap Şükrü Sokağı'nın girişine bir çeşme yaptırır. Çeşmenin başına da bir kitabe yazdırtır. Bu çeşmenin suyu her kula helal, Müslümana haram. Osmanlı'nın baş şehrinde bir çeşme ve bu çeşmenin başında da böylesi bir yazı. Çeşmeden çok kitabede yazılanlar kısa sürede yayılır bütün Bursa'ya. Bir dedikodu, bir dedikodu ki alır gider başını. Bursa'nın Müslüman ahalisi hop oturur hop kalkar bu nasıl fitnedir diye. Ahali dayanamaz varır kadıya. Şikayet üstüne şikayet. Kadı şikayetler karşısında hayrat sahibi adamı yaka paça yakalatır, getirtir huzura. Vatandaş memnun. Mahkeme salonu dolar tıklım tıklım, kadı sorar. Bu nasıl fitnedir? Dini İslam, ahalisi Müslüman olan koca devlette. Sen kalk hayrattır, sebildir diye çeşme yap. Ama suyunu Müslümana haram et. Olacak iş midir? Nasıl anlayıştır? Nasıl mantıktır? Nasıl izandır? Aklını mı yitirdin? Hayrat sahibi adam bozmaz istifini. Gayet sakince müsaade buyurun der. Sebebi vardır, delili vardır, ispatı vardır der. Kadı hiddetlenir. Ne delili, ne ispatı? Her şey apaçık ortada değil mi? Sen fitne çıkardın. Müslüman ahalinin huzurunu kaçırdın. Nifak soktun topluma. Vaciptir katlin der. Der demesine de bir yandan da merak eder nedir delili. Nasıl olur bu kadar aleni yapılan işin delili, ispatı? Sorar hayrat sahibi adama. Nedir gerçekten delilin, ispatın her neyse? Hayrat sahibi adam, bir sultana söylerim, başkasına diyemem diye cevap verince yine karışır ortalık. Dinleyenlerde de homurdanmalar. Kadı kararsız. Söz bu ya, kulaktan kulağa ulaşır sultana. Sultan öncesini de bildiği bu olaydan dolayı zaten bir hayli kızgındır. Tez elden getirilsin bu gafil huzuruma diye emir verir. Hayrat sahibi adam yaka paça götürülür sultanın huzuruna. Sultan esmer, orta boylu, geniş omuzlu, sol yanağında kapanmış bir yaranın izi olan şakakları kırlaşmış, orta yaşlı bu adama hiddetle bakar. De bakalım ne diyeceksen bire gafil. Bu nasıl iştir ki hem çeşme yaptırırsın, hayır işlersin, hem suyunu her kula helal, bir tek Müslümana haram edersin. Adam kaldırır başını, padişahın gözlerine bakar. Sağlam delilim vardır sultanım, lakin ispat ister, der. Sağlam delil mi? Nedir delilin? Neyi ispatlayacaksın? Müsaade ederseniz. Ya dediğin gibi sağlam değilse delilin, ya ispatlayamazsan?
O zaman vereceğiniz hükme kıldan incedir boynum sultanım. Peki göster delilini, ispatla bakayım. Sultanım, ispat için sizden arzım olacak. Yerine getirilmesini isterim. Sultan la havle çeker. Yine de peki de bakayım der. Sultanım, herhangi bir havradan rastgele bir hahamı sebepsiz, izahsız yaka paça tutuklatın. Dediği yapılır adamın. Bir anda karışır ortalık. Azınlıklarda bir telaş, bir öfke ki sormayın. Başta Museviler, ne oluyor? Din adamımız ne yaptı ki tutuklanır? Bu ne zulümdür? Biz kefiliz kendisine. Ne gerekirse söyleyin yapalım. O masumdur. Gerekirse kefalet öderiz. Toplantılar, gösteriler, mektup üstüne mektup. Ardı arkası kesilmez. Bir hafta sonra hayrat sahibi adam çıkar sultanın huzuruna. Sultanım, hahamı artık bırakmak zamanıdır der ve haham bırakılır. Azınlıklar mutlu, sultana teşekkürler, hediyeler. Hayrat sahibi adam sultana aynı tutuklatmayı herhangi bir kiliseden bir papaz için yaptırınız sultanım der. Padişah yine la havle çeker. Ama sonucu o da merak eder. Peki der. Aynı işlem, aynı usulle bugünkü Karaağaç mahallesinde bulunan bir kilisenin papazı için de uygulanır. Papaz tutuklanarak atılır zindana. Tepkiler had safhada. Galeyana gelir Bursa'daki azınlıklar. Bursa'da olduğu kadar civar şehirlerde de gösteriler yapılır. Hatta Bizans elçisiyle birlikte birkaç ülkenin elçisi de girer devreye. Nasıl olur da sorgusuz sualsiz, suçsuz günahsız biri hangi gerekçeyle içeri atılır diye. Dolunca haftası o da serbest bırakılır. Mutluluk ve sevinç gösterileri bir kat daha artar. Teşekkürler, şükranlar. Levantenler din adamlarına kavuşmanın mutluluğuyla daha sıkı sarılırlar birbirlerine. Padişah çağırır hayret sahibi zatı huzuruna. Tamam mı der. Adam, sultanım son bir arzım var. Sonra hüküm zamanıdır. Şimdi nedir istediğin? Efendim, başkentimiz Bursa'nın sevilen, sözü en çok dinlenilen, itimat edilen alimini alınız minberinden aynı şekilde. Dediği yapılır adamın. Ulu caminin imamı vaazının ortasında alınır sorgusuz sualsiz, yaka paça götürülür, atılır zindana. Bir Allah'ın kulu çıkıp da tek bir kelam etmez. Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Hiç olmazsa vaazı bitene kadar bekleyeydiniz demez. Peşinden giden de olmaz, arayan soran da. Bir hafta geçer aradan. Nerede bizim imam diyen de çıkmaz. Merak eden de. Ulu caminin bu alim sözü sohbeti dinlenir imamının yerine sıradan bir imam atanır. Halk halinden memnun. Memnun olmakla kalsa iyi. Alim imamın ardından başlar bir dedikodu. Biz de onu adam gibi adam bellemiştik. Hoca bellemiştik. Kim bilir ne haltlar karıştırdı da tutuklandı. Vah vah, acırım ardından kıldığım namazlara. Sultan seyreder şaşkınlık ve üzüntüyle bütün olup biteni. Hayrat sahibi adam gelir huzura. Ey büyük sultanım, irade buyurunuz lütfen. Böylesi Müslümanlara su helal edilir mi?
Sultan suskun, çağırır zindan attırdığı alim imamı helalleşmek için. Döner suyu haram eden zata. Bırak suyu, nefes bile haram böylesi Müslümanlara. Sizler için bir kıssadan hisse seslendirmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bundan sonra da devamı gelir inşallah. Yorumlarınızı bekliyorum.